A eksi iki bölü A dörde eşit olduğuna göre A kare artı dört bölü A kare ifadesinin değerini soruyor. Bu sorular genelde klasik sorulardır. Şimdi bunu veriyorsa ve bunu soruyorsa, karesini soruyorsa bunun içinde kesinlikle sorduğu şey vardır. Dikkat edelim. A'ymış A kare olmuş, ikiymiş dört olmuş, A'mış A kare olmuş. Yani karesini almış aslında. Biz de aynı şeyi yapalım. Karesini alalım her iki tarafın diye. Şimdi bu bir parantez kare. Nasıl alıyorduk? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Eksi iki bölü a'nın karesi. dördün karesi. Şimdi a kare artı bu a bu a'yı götürüyor. Eksi iki ile iki kalıyor. Yani eksi iki ile ikinin çarpımından eksi dört oluyor. Artı eksi iki bölü a'nın karesi. Eksinin karesi artı ikinin karesi dört bölü a kare eşittir on altı. Şimdi bak sorduğu şey burada var bak. A kare dört bölü a kare. Bunu tek başına yalnız bırakıyorum sol tarafta. Diğer eksi dördü bu tarafa artı olarak gönderiyorum. on altı artı dört o da eşittir yirmi sonucuna ulaşıyorum.